De şu şekilde başladım. İlk başta mağaraları resmederken tabii daha gerçekçi yapmaya başlamıştım. Ama o zaman o gerçek, hani o mağaraya girdiğimdeki etkisini bana vermemişti. Hem mağaracılık deneyimimde kaskın ışığının o nemli yüzeye yansıyıp parlamasından dolayı hem de mağaralar binlerce dediğim gibi yıllarda oluşuyor ve emek emek o nokta nokta sularla oluşuyor. Nokta aynı zamanda benim için o hafızanın, o zamanın, o bilincin birikmesini de simgeliyor. Yani küçücük bir şey birleştiğinde çok büyük bir bütün oluşturabiliyor. Bu yüzden de noktalama tekniğini tercih ettim. Hem işte kağıt ve tuval eserlerimde hem dijital çalışmalarımda hep nokta. O zamanın, o işte hafızanın, o mağaranın oluşumunun birikimini simgeleyen bir şey aslında benim için nokta.